Belediyemize kaynak yaratmak maksadıyla arsa satışı karşılığı gelir paylaşımı, kat karşılığı sözleşme yapılması, trampası ve veya doğrudan satışı konusu müzakere etmek, sözleşme görüşmelerini yapmak ve sözleşme imzalamak üzere belediye başkanına yetki verilmesi komisyonumuzca uygun görülmüş olup takdiri meclise arz olunur.
Teşekkür ediyorum Esra Hanım. Komisyon, ortak komisyon raporu ile ilgili lehte aleyhte söz almak isteyen var mı? Sayın e, grup adına zannediyorum. E, buyurun istersen Sayın, Sayın, Sayın Avukat Ceren Çolak, Hukuk Komisyonu üyesi, AK Parti Meclis üyesi.
Sayın Başkanım, teşekkür ediyorum. E, sıfır iki nolu Hukuk İmar Ortak Komisyonu e, hakkında Hukuk Komisyon üyesi olarak söz almış bulunmaktayım. Şimdi Mithatpaşa Mahallesi'nde e, iki adet parselin satışıyla alakalı bizden bir, e, bizden değil de aslında belediye başkanı bir yetki verilmesi konusu e, gündemimizde. Şimdi ben bu iki arsa ile ilgili öncelikle bir e, muhteviyatını anlatmak istiyorum açıkçası. Şimdi ilgili iki parsel belediye mülkiyetine yirmi yedi on iki bin yirmi üç yılında geçiyor. Bundan öncesinde belediyemize ait bir böyle bir arsa yok idi. E, hani belediye e, meclisimizde defalarca kez söylemiştik ya yetmiş bin metrekare arsa kazandırdık Eyüp Sultan'ımıza diye. Kazandırdığımız bu yetmiş bin metrekareden e, iki tanesi bu satılması istenen iki parsel. Şimdi e, öncelikle bunu bir ifade etmek istiyorum. Şimdi ikincisi, ikinci husus olarak e, buranın satışı için belediye başkanına doğrudan satış yetkisi isteniyor. Şimdi normalde belediye meclisleri e, belediye başkanına e, satış yapma yetkisi verir. Fakat belediye başkanı bunu, bu satışı encümen vasıtasıyla yapar. E, özellikle bunu sözlü olarak e, ifade ediyorum çünkü e, kayıtlara geçmesini istiyorum. Şimdi burası rezerv alanı. E, onu da ifade etmek istiyorum. Fakat burada komisyon raporunda bir açıklık yok. Hatta şöyle, yani iza, de, tekrardan okuyayım ve veya doğrudan satışı konusu. Şimdi e, belediye başkanı burayı e, doğrudan satışı söz konusu maalesef olamaz. E, altı bin üç yüz altı sayılı kanuna da bu aykırıdır. E, diğer taraftan geçtiğimiz mecliste teklif karar olarak geldi bu konu. Şimdi yirmi beş bin metrekare bir arsa satışı yapılması isteniyor.
Yazılı önerge olarak, yazılı önerge olarak gündeme ekledik.
Yazılı önerge olarak. on altı bin, on altı bin metrekare bir, on altı bin dört yüz yirmi metrekare bir yer burası. Ee, şimdi on altı bin metrekare satılması istenen bir arsa buraya pazartesi günü öyle oldu bittiye getirilecek şekilde meclise getirilmesi kadar basit bir konu mu bu? Yani ben öncelikle bunu bir sormak istiyorum. Oy verecek e, tüm meclis üyelerinin hem vicdani hem hukuki sorumluluğunun da olduğunu ifade etmek istiyorum. E, çünkü e, daha net ve kesin e, ifadelerle de bunu ifade etmek istiyorum. E, tüm kamuoyunun da anlaması lazım. Belediye başkanına böyle bir yetki e, bizatihi verilemez. E, altı bin üç yüz altıda da zaten açık bir şekilde yazıyor. Arsa satışı, hasılat paylaşımı e, gibi e, işte ihale, bu, bunların her biri encümen vasıtasıyla yapıl-, yapılacağı açık bir şekilde yazıyor. Aksi e, suç teşkil edecek bir konudur. E, zimmete kadar gidebilecek bir konudur. Ne yapılabilirdi? Bunu aslında konuşabiliriz. Tabii ki de Eyüp Sultan'ımıza fayda sağlayacak, yarar sağlayacak her şeyin biz yanındayız.
Ceren Hanım, e, affedersiniz. Sayın konuklarımızdan telefonlarını lütfen kapatmalarını rica ediyorum. Burası meclis, ciddi konular konuşuyoruz. Rica ediyorum. Sayın Çolak.
Şimdi e, biz açıkçası bir rayiç bedel de hesabı yaptık. Yani üç buçuk dört milyar gibi bir rakama tekabül ediyor bunun satışından e, elde edilecek gelir. Çok ciddi bir rakam. E, bu noktada bir kere pazartesi bu şekilde gündeme gelmesinin kesinlikle doğru olmadığı kanaatindeyiz. E, Eyüpsultan halkımıza böyle bir e, saygısızlık yapılmaması gerekirdi en azından. E, yetkinin encümen vasıtasıyla yapılması e, gerekiyordu. E, net ifadeler yok komisyon raporunda. E, nitekim bununla alakalı da e, çok fazla bir e, bilgi de alamadık. Şöyle bir e, amacımız var, böyle bir e, işlem yapmayı düşünüyoruz, şöyle bir şey yapmak istiyoruz şeklinde. E, o sebeple bizim e, bu noktadaki AK Parti grubu olarak zaten hem vicdani olarak hem de hukuki olarak e, oy vermemiz, onay vermemiz mümkün değil. E, bununla alakalı da takibini yapacağımızı bildirmek isteriz. E, ret oyu vereceğiz. Teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz. E, komisyon adına isterseniz önce Faruk Bey'e söz vereyim. E, İmar, İmar Komisyonu üyesi Sayın Faruk Şengül, Cumhuriyet Halk Partisi Meclis üyesi.
Komisyona, komisyon adına.
Buyurun Faruk Bey, kısaca görüş yapın.
Evet. Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, değerli Eyüp misafirleri, değerli basın mensupları, hepinize en derin saygı ve e, muhabbette selamlarım. Şimdi söz konusu olan e, iki yüz kırk dört ada dört parselle ilgili e, komisyonumuza aynı şekilde havale edilen e, konu tarafımızdan görüşülmüş. Burada e, her ne kadar e, başkanımızın, sayın başkanımıza e, yetki verilmesi, de, satın alma ile ilgili yetki verilmesi derken yalnız satın alma değil. Burada kat karşılığı olabilir.
E, satış diye zaten.
Hani satış mevzunu değişik. Evet. Hani Pardon, konuşmamı müdahale etmeyin Ceren Hanım.
Düzelttik, kürsüden düzeltildi.
Lütfen konuşmamı müdahale etmeyin.
Müdahale etmeyin, düzeltildi.
Evet. Söz konusu olan yer netice itibariyle belediyemizi daha sonra intikal ettiğinden dolayı belediyemizin gerek mali gücü gerekse kamu yararı olduğundan dolayı biz burayı olumlu olarak bakıyoruz. Onun için Sayın Başkanımıza yetki verdik. Arz ederim.
Teşekkür ediyoruz Sayın Şengül. İmar Komisyonu İmar Komisyonu Başkanı. Buyurunuz Ceren Hanım. Buyurunuz, tamamlayın.
Konu satış değil bakın. Eyüp Sultan'ımızın ve komşularımızın hayrına olabilecek biz her şeyin altına imzamızı atarız.
Evet.
Bakın biz bunu defaten söylüyoruz, ifade ediyoruz.
Evet.
Fakat bu satış marifeti belediye başkanı üzerinden olmaz. Ancak ve ancak encümen vasıtasıyla ihale usulü satışı yapılır. altı bin üç yüz altı sayılı kanunda açık bir şekilde yazıyor. Bakın yani bu böyle tartışmaya açık aslında bir konu değil. Mümkün değil bunu yap, yani ya, yapmanız mümkün tabii ki ama e, gelinen noktada bir e, hukuki ve vicdani bir boyutu var bakın.
Yok. Evet. Evet.
Yani hani ben bunu hatırlatmak istiyorum.
Evet. Teşekkürler.
Konunun konunun satış yapılması, arsanın kullanılması değil sadece.
Usulü bir usulü bir şeye işaret ediyorsunuz.
Çok ciddi büyük bir arsanın e, iki bin yirmi üç yılında kazandırmış olduğumuz bir arsanın bu şekilde böyle geldi, satıldı, hadi bakalım şununla anlaştık biz zaten falan böyle bir boyutu e, olmamalı.
Evet.
Bu doğru değil.
Evet.
O şekilde izah edeyim.
Teşekkür ederim. Ben buyurunuz Sayın Muhammed Demir. Buyurunuz. AK Parti Meclis Üyesi.
Yılmaz Bey kusura bakmayın. Sayın Başkanım, kıymetli meclis üyesi arkadaşlarımız.
Yani deneyim deneyimleri de e, o kıymetli. Buyurunuz.
Şimdi e, bahsettiğimiz konu on altı bin dört yüz yirmi metrekare. Şimdi Ceren arkadaşımın da söylediği gibi elbette e, bu tarz arsalarda hisse satışları da olacak, arsa satışları da olacak. Kamu menfaatine, be-, belediyemizin yararına bunları kullanacağız. Biz bunlara size de yardımcı da olacağız. Yani bunda bir sıkıntı yok. Zaten ço-, e, çoğunluğunuz da var. Fakat burada on altı bin dört yüz yirmi metrekare yerin bahsedilen usullerde yani şeklen hata var. Ne ettiğini, e, değerinin ne olduğunu bölgede yaşayan, e, büyüklerim de var burada. E, burası on altı bin dört yüz yirmi metrekare yer. Doğrudan satışı yapılırsa yaklaşık iki milyar, iki buçuk milyar ederi olan bir yer. Hani nasıl bir bütçeden, nasıl bir bedelden bahsettiğimizi anlaşılsın diye söylüyorum. Hasılat paylaşımı veya kat karşılığı yapılırsa, imar planı var, ne kadar inşaat çıkacağı, ne kadar, e, bir satış alanı oluşacağı da ortada. Çok basit bir şekilde bunu sizden de arkadaşların hesap edebileceği bir durum var. Oralardaki projelerde yaklaşık metrekare satış fiyatları da belli. Bu hesapla gidince de yaklaşık dört milyar T L'den belki dört buçuk milyardan bahsediyoruz.
Hani e, Ceren arkadaşımın söylediği konu elbette bir usuldür, bir aciliyet arz etmiştir, bir, böyle bir durum vardır ki pazartesi günü meclis toplandıktan sonra önergeyle getirdiniz. Ama bu geçmişte de bizim benzer durumlar oldu. Biz grupları toplardık, anlatırdık bunları. Sizin için de herhalde e, ivedi bir e, durum gelişti ki o şekilde gündeme geldi. Normalde gündeme gelme şeklinde bile bir gariplik var olayın. Ek gündeme eklendi. Yani ek gündem var biliyorsunuz, pazartesi iki tane gündemimiz vardı. Haricen önergeyle eklendi. Ya bu çok basit bir olay değil arkadaşlar. Bahsettiğimiz durum, e, rakamlar ortada ve başkanı da e, zan altında bırakacak belki bir durum var. Direkt başkana sözleşme yapma yetkisi, satış yapma yetkisi, kat karşılığı anlaşma yapma yetkisi. Burada e, hani e, şeklen e, tek başına burada başkana anlaşma yapma yetkisi yok hukuki olarak. Buna evet dediğimiz zaman hukuki olarak buradaki arkadaşlarımız sıkıntıya düşer. Oluşacak olan durumdan nasıl hani anlatıyorduk ya, işte şu bedelden satıldı, enflasyon farkı yüzde kırk geldi, elli geldi. Yarın bu başka bir e, sorunlara sebebiyet verir. Normalde bu işin olma şekli belediye başkanına yetki verilir, encümen marifeti ile burasının ihaleye çıkartıp kat karşılığı olarak e, ihale edilmesi, hasılat paylaşımı olarak ihale edilmesi veya satışının yapılması. Ha, satış mı yapar belediye idaresi? Kat karşılığı mı verir? Hasılat paylaşımı mı verir? Bu sizin takdirinizde. Yetkiyi aldıktan sonra belediye başkanı bunu istediği gibi kullanacaktır. Ha, satışta ne gelir elde ediyor? Hasılat paylaşımında ne gelir elde ediyor? Bunu meclis üyeleri olarak bizim bilip kamuoyunu düzgün aydınlatmamız gerekiyor ve ne yetki verdiğimizin de görünmesi gerekiyor. Ben hukuki olarak e, şey e, komisyon kararında geçen şeklinin hatalı olduğunu, siz hukukçusunuz, hukuki olarak yarınlarda baş ağrıtacağı kanaat, kanaatindeyim. Elbette bunlar devam edecektir, bunlar olacaktır, buna benzer durumlar da olacaktır ki zaten bizim bahsettiğimiz, yine Ceren arkadaşım bahsetti. Bugün bütün konuşmalara Ceren'le başlıyoruz. Ee, elli bin, elli üç bin metrekare daha harici alan da var. Biz hep bahsediyorduk ya bir yetmiş bin metrekare alan e, kazandırdık diye. elli üç bin metrekare bir alan var ve on altı bin metre bu var. Yani altmış dokuz bin küsür yetmiş bin metrekarelik bir toplam bir alanımız var. Satılabilir e, hazır halde. Ama dediğim gibi rakamları bilin. Bütün meclis üyesi arkadaşlarım. Ne buradan belediyemize ne kazandırabileceğimizi hepimiz bilelim ve hukuki olarak buradan nasıl kararlar almamız gerektiğini de bilelim. Çünkü verdiğimiz karar, kaldırdığımız her bir el bize sorumluluk yüklüyor. Elbette bu bedeller Eyüpsultan halkımız için, Eyüp Sultanımız için faydaya dönüştürülecektir. Ama gömleğin ilk düğmesini yanlış iliklemeyelim, yanlış başlamayalım. Ee, karar e, sizlerindir. Saygılar sunuyorum.
Teşekkür ediyorum Sayın Çakır. Muhammed Çakır, AK Parti Meclis Üyesi. Geçmiş deneyimlerinizi paylaştığınız için çok teşekkür ediyoruz. Sayın Yılmaz Turan, Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekili, buyurunuz.
Teşekkür ederim. Ee, şimdi önergeyi veren e, meclis üyesi olarak e, söz almak istedim. E, evet, Ceren Hanım e, şeyi söyledi. E, bu arsaların arsaların belediye geçiş e, tarihini söyledi. E, fakat bu arsa hikayesinde belki biliyordur birçok arkadaşımız. E, iki bin yirmi üçün başında Şubat ayında e, Emlak Konut'la e, bazı üç ortaklı bir firma arasında bir protokol yapılmış ve buradaki alanların tamamıyla ilgili bir e, kar payı esaslı bir çalışma yapılmış. E, sonrasında yapılan e, işlemlerde belediye müracaatlarda anlaşılmış ki aslında bu arsaların bir kısmı bizim. Daha önce e, mülkiyetimizde olmayan, farkında olmadığımız bu arsaların bir kısmı bizimmiş. Tabii buradan sonraki süreç e, aslında biz e, şu anda yapılması, yapılmak istenenin o zaman yapılması lazımdı. Çünkü Emlak Konut bununla ilgili bir yüzde yirmilik ön avans almış. Bizim aslında zamanında bu ön avanstaki hakkımızı talep etmemiz gerekiyordu. Fakat biz bunu o dönem talep etmemişiz. Yani çok da ciddi bir rakam. Şu anda üzerinde konuştuğumuz aslında e, o dönemki iki bin yirmi dört bütçesinin yaklaşık yüzde onuna tekabül ediyor bu. Bu kadar ciddi bir oran. Şimdi burada e, sıkıntımız şu, biz burada aslında bu tamamen bitirilmiş e, bir kar paylaşımı değil. Henüz üzerinde müzakere edilen, henüz e, üç kurumun da yani Eyüpsultan Belediyesi, Emlak Konut ve e, yüklenici firmanın e, üzerinde mü, e, mütabakat sağlayamadığı, anlaşmaya çalıştığı bir alan. Biz bu konuda başkanımıza en uygun prosedürde, en uygun, e, bize en fazla karı sağlayacak şekilde çalışması yapması için yetki veriyoruz. Evet, burada e, şu anda durum muğlak, kabul ediyorum bunu ama zaten ortada henüz netleştirilmiş, henüz e, bir plana koyulmuş bir şey yok. Bütün bunlar bir ön hazırlık ve e, burada aslında buradaki muhataplarımızdan birisi de Emlak Konut. Yani bir gene kamu kuruluşu e, neticesinde. Dolayısıyla buradaki amaç, yani herkesin şunu bilmesi lazım. E, Sayın e, Doktor Mithat Bülent Özmen ve Cumhuriyet Halk Partisi yönetimi olarak biz burada hiçbir şekilde vatandaşımızın bir kuruşunun bile e, heba edilmesine, birilerinin cebine konmasına asla ve kata müsaade etmeyeceğiz. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür... Sayın Turan, buyurunuz.
Çok affedersiniz. Evet, e, ben e, meclisimiz adına gerçekten e, bu kadar ivedilikle gelmesinden dolayı üzgünüm. E, haklılar o serzenişlerinde ama sürecin işleyişi e, bakımından biraz elzem oldu. E, Muhammed Bey'in de söylediği gibi bir yani Önemli bir süreç ama sıkıntılı başladı. E, buradaki sadece vatandaşlarımızın bilmesi gereken şey, gerçekten de e, emin olması gereken şey, burada niyet halis, yöntem belediyenin alınmamış alacağını almak. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz Sayın Turan, Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekili. Sayın Seyfullah Yılmaz, Milliyetçi Hareket Partisi Grup Başkan Vekili. Buyurunuz.
Sayın Başkanım, değerli meclis üyeleri, bizler de <clears throat> Milliyetçi Hareket Partisi olarak usule, hukuka, hakka, hakkaniyete aykırı olan, muğlak ibareler içeren, net belirlenmeyen rakamlar üzerinden tasarruf etmek istenilen bu teklife karşı olduğumuzu açıkça beyan ediyoruz.
Teşekkür ederim Sayın Yılmaz. Evet, başka lehte aleyhte.
Söz var.
Buyurunuz Sayın Grup Başkan Vekili AK Parti Metin Çırpan, buyurunuz.
Sayın Başkan. Sayın Başkan, öncelikle şunu söylemek istiyorum. Şimdi burada İmar Komisyonu adına da e, söz alındı. Komisyon Başkanı Faruk Bey. Yalnız e, komisyon üyemiz Adem Hava bu toplantıya katılmadı ve davet edilmedi. Bunu defalarca söylememize rağmen e, gene bu toplantı uygun olmadı. Aranmış ama toplantı bittikten sonra aranmış muhtemelen. Bunu da e, düzeltilmesini sizlerden istirham ediyorum ve komisyon üyesi arkadaşlarımızdan. Dolayısıyla bir de önemli önemli bir konu. Zaten arkadaşlar değindi. Son dakikada ek gündem olarak yazılı olarak geldi, değindi. Bunlara da e, geçmiş dönemde kazanılan bir arsa. Biz de e, AK Parti grubu olarak e, hayır diyeceğiz. Yalnız buradan Cumhuriyet Halk Partisi meclis arkadaşlarının hukukunu da korumak adına da söylüyorum. Bu oylamanın da e, tek tek sayılarak yapılmasını, belki Cumhuriyet Halk Partisi arkadaşlarının içerisinde bu oylamaya karşı çıkan meclis üyesi arkadaşlarımız da olabilir ki şu anda meclisleri tam değil, bizden de olabilir diyorum. Bunu da e, bu şekilde oylanmasını öneriyorum. Yani bizim burada hukuken, hukukçu arkadaşlar bir sorumluluk var. Bu sorumluluk da tüm meclis üyesi arkadaşlarımızı bağlıyor. Dolayısıyla ben bu oylamanın da sayılarak yapılmasını öneriyorum. Saygılarımla.
Sayın Turan buyurun.
Şimdi e, şöyle bir şey, bu özellikle hukuken sorumlulukla ilgili bir e, söz almak istedim. Bu konuyla ilgili sanki e, şeyin e, sopası gibi e, kesinlikle şunu bilmek lazım. Doğru işin yanlış sonucu olmaz. E, bütün meclis üyesi arkadaşlarımız bu konuda müsterih olsunlar. Biz e, başkanımıza bununla ilgili yetki vereceğiz. E, bunun bir şeyi, yani hani özellikle böyle söylendiği için e, buna binaen söylüyorum. Herhangi bir şekilde bunun bir e, sorunu olmayacaktır. Teşekkür ediyorum.
E, tabii tabii. Mikrofonu lütfen açalım. E, Sayın Muhammed Çakır, AK Parti Meclis Üyesi.
Yani çok çok özür diliyorum tekrar hani şey yaptığım için ama hani bildiğim bir konuda ben siyasetle ilgili bir durum söylemiyorum.
Estağfurullah, buyurunuz.
Ben teknik bir insanım. Bildiğim bir konuyu altı bin üç yüz altı sayılı kanunu da iyi biliyorum. Buradaki arazinin durumunu da biliyorum. Ben e, hani kayıtlara geçsin diye söylüyorum ve hani gerçekten e, birçok burada herkes birbirini tanıyor. E, komisyon görüşünün yazılış şekli bence hukuken hatalı. altı bin üç yüz altı sayılı kanunu bilen birisi olarak söylüyorum. Burada emlak konutun, emlak konut e, yaptığı bir e, şey ihalenin e, veya orayı alan müteahhitin muhatabı kamu kurumu olarak Eyüpsultan Belediyesi değil, direkt muhatabımız değil. Biz kendi yerimizden sorumluyuz ve belediyelerin kendi yerlerini e, ne şekilde değerlendirileceği kanunen çok net bir şekilde açıktır. Ya e, hani komisyona encümen e, kara encümen üzerinden ihaleyle buradaki tasa elbette belediye başkanı zaten bu konularda herkesin muhatabıdır. Böyle bir meclis kararı değil, imza atmak içindir bu. E, belediye başkanı da e, sıkıntıya sokmamak adına söylüyorum. Bu hukuki bir işlem değildir. altı bin üç yüz altı sayılı kanunda net bellidir ne şekilde e, kat karşılığı anlaşma yapılacağı, ne şekilde satış yapılacağı. Ben son kez e, üzerimde vebal kalmasın diye herkese bir uyarı niyetinde söylüyorum. E, Yılmaz Bey, e, hani kesinlikle bu hani böyle bir sopa gösterme falan gibi de değerlendirmeyin rica ediyorum. Biz e, burada iyi niyetle, çünkü zamanında bizim de satışlarımız oldu. Elbette burada hizmet etmek adına belediye gelir e, elde edecek. Bu da bir gelir elde etme şeklidir. E, ama burada meclis kararının e, yazılış şeklinde bir e, noksanlık olduğu kanaatindeyim. Onun için e, biz arkadaşlarla konuştuğumuzda da dile getirilirken yanlış anlaşılmasın, hani hukuki sorumluluk, hukuki sorumluluk, ama verdiğimiz her bir oyun bir hukuki sorumluluğu olduğunu hepimiz biliyoruz. Saygılar sunuyorum.
Teşekkür ediyoruz Sayın Muhammed Çakır. Sayın İdris Çilingir, buyurunuz efendim. AK Parti Meclis Üyesi.
Çok teşekkür ederim Sayın Başkanım. Değerli Hazırun, ee, sonucu herkes, bütün değerli meclis üyelerimiz söyledi. Ee, dört buçuk milyar T L, iki buçuk, üç buçuk, dört, beş bu rakamlarda olan bir sonuçta muğlaklık kelimesini, yani muğlaklık kelimesi kabul edilebilir bir durum değil zaten. Muğlak olmayan bir şey için, net olmayan bir şey için karar almak da doğru değildir diye düşünüyorum. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz Sayın Çilingir, AK Parti Meclis Üyesi. Başka lehte aleyhte söz yoksa oylamaya geçiyorum. İki numaralı Hukuk İmar Ortak Komisyonu Belediye Başkanı yetki verilmesi konusunda komisyon raporunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, Kabul etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Evet, devam edelim Esra Hanım, gündemimizin son maddesi.
Hukuk, İmar, Çevre Ortak Komisyonu. Cadde adı verilmesi ve sokak adı silinmesi. Komisyon görüşü. Komisyonumuz yapmış olduğu incelemeler neticesinde İslam Bey Mahallesi kentsel dönüşüm alanından kalan kars-, e, parsellerin imar uygulaması görmesi nihayetinde oluşan yeni adalara ait bin altmış dört, bin altmış beş ve bin altmış yedi eski sokakların vasfını yitirdiğinden, sokak isimlerinin silinmesi ve yeni bir cadde ismine ihtiyaç duyulduğundan cadde isminin Şair Baki Caddesi olması komisyonumuzca uygun görülmüş olup takdiri meclise arz olunur.
Evet, komisyon raporuna ilgili ilişkin herhangi lehte aleyhte söz var mı? Yok zannediyorum.
Pardon başkanım, ben e, o söz almak istiyorum da.
Buyurunuz. Buyur, buyurun Sayın Çırpan, AK Parti Grup Sözcüsü.
Gene orada e, imar komisyonumuz da ortak komisyon olduğu için e, davet edilmedi. Yani burada da imar komisyonu üyelerimiz, yani burada e, komisyon üyesi arkadaşlarımızı davet etmesini öneriyorum. AK Parti olarak da biz de evet diyeceğiz.
Evet. Teşekkürler. Ee, Sayın Meclis üyeleri, özellikle komisyon başkanlarına bu hatırlatmayı bir kere de yapmak elzem oldu. Lütfen komisyon üyelerinizi komisyon toplantı saatleri konusunda uyarınız. Önceden arayarak bunu yapınız. Mutlaka teyit alınız, mesaj yazınız ve mutlaka komisyon üyesine bu bilginin gitmesini sağlayınız. Bu ihmaller bizim meclisimizin çalışma şekline çok yakışmıyor ama bu kadar kusur oldu diyelim. Bundan sonra olmamasını temenni ediyoruz. Evet, lehte aleyhte söz isteyen olmadığını görüyorum. İki numaralı Hukuk İmar Çevre Ortak Komisyonu'nun cadde adı verilmesi ve sokak adı silinmesi konusundaki komisyon raporunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler, kabul edil, oy çok oy birliğiyle kabul edilmiştir. Yeni cadde Şair Baki Caddesi hayırlı uğurlu olsun. Sayın meclis üyeleri, sevgili vatandaşlarımız, bugünkü toplantımızla birlikte Kasım ayı toplantımızı sona erdirmiş bulunuyoruz. Önümüzdeki toplantımız iki Aralık iki bin yirmi dört Pazartesi günü saat on beşte hepinizi İ B B Belediye Başkanımız, Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem İmamoğlu'nun ve Eyüpsultan Belediye Başkanımız Doktor Mithat Bülent Özmen'in içten selamlarıyla selamlıyorum, saygılarımı sunuyorum. Sağlıcakla kalınız.